Evet. Evet arkadaşlar, bugün ikinci canlı yayınım. Arkadaşlar, ikinci canlı yayınım. Şu da şey olmuş. At linki demiş. Atacağım birazdan arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Semih de gelsin. Şöyle kanalıma gireyim. Kanal diyelim. Kanalımız diyelim. Paylaşacağım arkadaşlar videoyu. Şöyle başlayalım. Paylaşalım. Arkadaşlar. Şu videoyu da durdurursak çok güzel olur.
Ser videoyu.
Arkadaşlar ne yazayım acaba?
Şöyle başlayalım. Paylaşalım. Arkadaşlar.
Açsana be. Durmadı.
Şu videoyu da durdurursak.
Durmadı.
Çok güzel.
Ha, şimdi durdu. Geldim mi? Geldim. Tamam. Yazalım. Brawl Dark'da paylaş. Şöyle like atalım arkadaşlar. Brawl Dark. Nereden paylaşılıyor? Bunun Instagram hesabı var mı ki bilmiyorum. Brawl Stars Lego değil. Bunlar değil. Brawl Dark'a nasıl paylaşacağız? Brawl Dark'a paylaşılmıyor. Brawl Dark'a paylaşılmıyor yazayım. Brawl Dark'a paylaşılmıyor. Nasıl olacak şimdi? Brawl Dark'a paylaşmak için. Ne yapacağız ki? Brawl Dark izledim. Brawl Dark. Neyse boşver. Sen paylaşabiliyorsan paylaş Semih. Semih paylaşabiliyorsan paylaş. Arama yerinde. Arama yeri. Arama yeri diyor. Arama yeri. Arama yerine yazacağız ha. Arama yerine yazalım. Brawl Dark.
Brawl Dark. Ne olacak? Bu değil ya. Dark da değil. Nerede Brawl Dark? Brawl Dark yok. Ana, Brawl Dark yok. Semih. Semih. Arama yeri yok. Arama yerinden çıkmadı yazalım. Arama yerinden çıkmadı arkadaşlar. Arama yerinden çıkmadı. Bir dakika, bir videoyu durduracağım. Nasıl durduruluyordu? Bilmiyorum ki durdurmayı. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Şuraya takalım. Tamam. Sesimi geri açtım. Paylaşamıyoruz. Ne oldu? Ya doğru düzgün gelse. Semih, Semih. Brawl Dark'a paylaşılmıyor. Bu linke tıkla diyor. Tıkladım. Aha geldi. Ne yapacağız şimdi? Aha. <laughs> Ne yapacağımı niye söylemedin? Şimdi ben burada ne yapabilirim? Şuraya mı basacağız? Paylaş diyor. Yok ya, o değil. Olmuyor Semih, olmuyor. Olmuyor Semih. Olmuyor, yazalım şuna da. Olmuyor. Ne göndersek? Aynen. Şu koronavirüs amaçlı yapılan bir şey. Aynen Doğan <laughs> gönderelim. Neyse arkadaşlar. Evet. Tamam yazmış. Arkadaşlar. Ne olacak şimdi?
O da bana kedicik işareti göndermiş. YouTube işareti göndereceğim. Gönderdim YouTube. Arkadaşlar. Kanallarınızı tanıtabilirim istiyorsanız gelirseniz diğer canlı yayınlar. Ne gönderelim? Yükleniyor işte. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ne yapabiliyoruz? Sizinle birlikte Nulls Brawl'a girebiliriz. Nulls Brawl'a gir. Nulls'a gir. Da büyük ihtimal girmez. Nulls'a. Bakalım ne yazacak? Nulls Brawl'a girsin. 19 yorum. 3 kişi izlemiş. 2 like'ım var. 3 like oldu. Şu anda bir kişi izliyor. Nulls'a gir yazdım. Gireceğim mi Semih? Gireceğim. Sen gir ama Ömer. Tamam, biz girelim. Bunu birazcık alta alırsak. Nulls'um nerede? Buradaymış. Nulls Brawl. Arkadaşlar. Bakalım. Şunu birazcık şöyle tam ortası. Çok güzel bir uygulamaymış arkadaşlar. Live, Movies and Live. Evet. Görülüyor. Bu 2 saat sürer şimdi. Ah, geldi. Sesini birazcık kısalım. Hatta biz sesini normalden kısalım. Biz böyle uğraştıysak. O üçüncü deyin var. Nerede ayarlar? Şimdi birazcık daha güzel oldu. Sesimizi açalım. Tamamdır. Ev diyelim. Arkadaşlar hangi savaşçı seçecek? Ben Crow seviyorum. Crow seçeceğim. Crow. Tabii en sevdiğim.
Kesin